Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Oksijenli solunumla ilgili bir sorumuz var. Glikozun oksijen solunumda kullanılması sürecinde diyor, sıra soruyor bize, meydana gelir. Şimdi arkadaşlar önce glikozu alıyoruz değil mi? Niye dönüştürüyoruz bunu? Neye parçalıyoruz daha doğrusu? iki tane üç karbonlu piruvik asit ve piruvata dönüştürüyoruz. Bu esnada arkadaşlar iki A T P harcanıyor glikozun aktifleşmesi için. dört A T P sentezleniyor substrat düzeyinde fosforilasyonla. iki tane de N A D hidrojen yakalıyor ve niye dönüşüyor arkadaşlar? iki tane N A D H oluşturuyor ve bu esnada tabi indirgeniyor ve bu şekilde arkadaşlar glikoliz tamamlanıyor. Glikoliz tüm canlılarda ortak. Çünkü glikolizden sorumlu genler, e buradan sentezlenen enzimler ortaktır diyebiliriz. Bundan sonrası niye farklı oluyor? Enzimler farklı olduğu için diyebiliriz. İşte oksijen solunumunda ne oluyor arkadaşlar? Piruvik asit alınıyor. Eğer prokaryotsa sitoplazmada devam ediyor ama ökaryotsa arkadaşlar mitokondriye taşınıyor ve mitokondrinin arkadaşlar e, matriksinde piruvik asit neye dönüşüyor? İki tane asetil koenzim A'ya dönüşüyor. Asetil koenzim A. Bu esnada iki tane karbondioksit açığa çıkıyor. İki tane N A D hidrojenleri yakalıyor ve indirgeniyor diyebiliriz. Asetil koenzim arkadaşlar daha sonra ne yapıyor? dört karbonlu oksaloasetik asit ile birleşerek Krebs döngüsüne giriyor arkadaşlar. altı karbonlu sitrik asit oluşturuyorlar. Devamında arkadaşlar Krebs döngüsü zaten gerçekleşmiş oluyor. Krebs döngüsünde arkadaşlar altı tane N A D hidrojen yakalayarak indirgeniyor. altı N A D H oluşuyor. iki tane F A D hidrojen yakalayarak arkadaşlar iki tane F A D H iki oluşuyor. dört tane karbondioksit açığa çıkıyor. iki tane de A T P arkadaşlar substrat düzeyinde fosforilasyonla sentezlenmiş oluyor. N A D'lar arkadaşlar ve F A D'lar hidrojenleri ne yapıyorlar? Oksijen solunumda E T S'ye taşıyorlar. Bakın iki, dört, on tane N A D H var. iki tane var. F A D H iki var. Daha sonra arkadaşlar mitokondrinin iç zarında, bakın şu dış zar diyelim, şu iç zar. Şurası matrix zaten. Krebs matrix'te oldu. İç zarda arkadaşlar yerleşmiş olan ne var? E T S elemanları var. Kristaller üzerinde. Bunlar arkadaşlar bu N A D'ların ve F A D'ların taşıdığı hidrojenlerin protonlar ne yapıyorlar? Zar arası boşluğa pompalıyorlar. Yani N A D'lar ve F A D'lar arkadaşlar burada yükseltgeniyorlar. Protonlar nereye pompalanıyor dedik? Zar arası boşluğa pompalanıyor. Protonlar burada biriktiriliyor. Bazı E T S elemanlar arkadaşlar bunları pompalıyor. Daha sonra bu protonlar A T P sentaz enzimi üzerinden nereye dönüyor? Matrix'e dönüyor. Burası matrix'ti. Zar arası boşluktan matrix'e dönerken A T P sentaz enzimi üzerinden A D P artı fosfattan A T P sentezleniyor bu esnada. Protonları daha sonra arkadaşlar oksijen burada bekliyor bakın. Protonları ve E T S üzerinde aktarılan elektronları alarak neyi oluşturuyor? Suyu oluşturuyor diyoruz. Şimdi bakalım diyor ki e, hidrojen oksijen birleşerek suyu oluşturması. Bu zaten en sonda olacak. Yani bu dördüncü sırada olacak arkadaşlar. E, ne var burada? Piruvik asit'in asetil oluşması. Bakın şuradan bahsediyor. Şurası şu aşamadan bahsediyor arkadaşlar. Asetil oluştuktan sonra zaten nereye giriyor bu? E, Krebs'e giriyor. F A D Krebs'te demek ki arkadaşlar üçte ikiden sonra olacak. Bakın demek ki ilk önce iki olacak burada. Asetil oluştu. Sonra Krebs oldu. F A D H iki üretildi. Daha sonra arkadaşlar oksidatif fosforilasyonların A T P sentezlenen A T P sentezlendikten sonra protonlar matrikse döndü ve oksijen arkadaşlar bunları yakalayarak suyu oluşturmuş oldu. Bu üç demek ki bu da suyun oluşumu en sonunda olacak. Cevabımız ne oldu? iki, üç, dört, bir Adana oldu.